Merhaba dedektör kullanıcıları. Sizlere bugün Golden Warrior dedektörümüzün menü içeriklerini anlatmak istiyorum. Uğur Elektronik Dedektör Bayi, ben Ömer Yılmaz. Hemen şimdi konumuza geçelim. Golden Warrior dedektörümüzün menü birimine nereden girebiliyoruz? Onu da gösteriyorum. Şurada aşağı yönlü ok tuşuna tıkladığımız zaman tek seferde hassasiyet, tekrar tıkladığımızda ses, tekrar tıkladığımızda ekran, derinlik ve hassasiyete geri dönmüş oluyoruz. Eğer ki derinlik hesaplamak istersek şuraya basılı tutuyoruz. Bunu nerede yapıyoruz ve nasıl yapıyoruz? Şüphelendiğimiz herhangi bir metalin üzerinde sağdan, soldan, karşıdan ve arka yönden yaklaştırıyoruz bobin başlığımızı. Bir kare içerisine aldığımız çapın ölçüm birimini aklımızda tutuyoruz. Ölçmüş oluyoruz. Sonrasında sinyal alırken şu tuşumuza basılı tutuyoruz. Derinine bakmak istediğimiz metalin üzerinde. Basılı tuttuktan sonra derinlik tahmini hesaplama birimi bölümü karşımıza gelmiş oluyor. Çapı da ölçmüştük. Birbirine yakın ölçüleri buradan seçiyoruz. 60'a 10, 50'ye 10, 40'a 10 vesaire gibi. Onay tuşuna tıkladığımız anda hesaplamasını otomatik olarak yapıyor. Şurada da size sinyal birimi üzerinden santimetre hesabı olarak karşınıza çıkarıyor. Ölçmüş oluyor. Bizleri takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.